Herkese merhabalar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şahane Hayatımın on birinci bölümünde Şebnem'in çocukları için yaptığı fedakarlığı ve asla çocuklarından vazgeçmeyeceğini göreceğiz. Ee, bu bize önemli dakikaları yaşatacak. Mesut Şebnem'e aşık olacak ve onunla evlenmek isteyecek. Ancak Şebnem çocuklarından asla vazgeçmeyecek. Gördüğünüz gibi Şebnem çocuklarına sımsıkı sarılıyor ve herkesi karşısına alıyor. Bu da gerçekten çok güzel bir hareket. Mesut da yeni bir e, yola çıkacaklar. Bu arada Melisa'yı boğmaya çalışırken Melisa ölmeyecek. Melisa e, olaydan sonra e, Şebnem hakkında suç duyurusunda bulunacak ve e, Şebnem hapse girecek mi? Hayır, çünkü Mesut onu kurtaracak. Şimdiden on birinci bölümümüzde olanlar bunlar. E, izlerseniz sevinirim. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler dilerim.